Evvel zamanlar içinde, kambul zaman içinde bir savaşçılar varmış. Bu savaşçılar ne yapıyorlarmış görüp izleyelim. Üf, Azerbaycan. Bak seninle savaşa girmek istemiyorum. Dostumsun. Bir şey demiyorum. Macaristan bizden güçlü yani. Nasıl saldıracağız? İyi misin? Bak Türkiye. Ben de anlıyorum ama bunları yenmek çok kolay olamaz. Tamam sen de haklısın ama Macaristan'da hiç kimse yapmadı ki daha. Biz bir birliğiz. Yani bir düşün bakalım. Düşünmek istemiyorum. Zaten nereden savaşacağız ki zaten? Macaristan'ı yenmek kolay değil. Sınırlar var. Neyse biz bu konuyu geçelim. Şimdi Macaristan ve ABD'nin yani Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş bittiği için imzaladıklarını izleyelim. Tamam ABD. İmzalamak istiyorum. Ama ben Türkiye ve Azerbaycan'ı sataşmak istemiyorum. Yani sen şimdi sataşma diyorsun ama ben de canım istiyor sataş. Yani şimdi sen sataşmak derken şunu mu anlıyorsun? Onları savaş açayım, bunları yenerim diyorsun ama olmaz. Onlar bir birlik kurdular. Tamam mı? Bak sen bana savaş açtın ama yenemezsin. Çünkü ben senden daha uzakım. Tamam mı? Sen Avusturya'ya geçebilirsin, Çekya'yı, sonra başka nasıl desem. Güneylere gitsek asıyorum. Hadi Moskova diyeyim. Arnavutluk diyeyim. Yunanistan diyeyim. Ama asla Türkiye ve Azerbaycan'ı sataşma. Çok da Rusya'ya. Bak yukarı git. Ne var yukarıda? Benim yukarıda şey olması gerekiyor. Neydi? O Almanya. Almanya var. Almanya satışı mıyım hiç bilmiyorum ama sataşmak. İyisini yaptın aslında biliyor musun? Sataşma yani. Savaş açma onlara da. Hayır yani hayır diğerlerini açabilirsin ama Türkiye ve Türkiye ve Azerbaycan asla ama asla sataşma yani savaş açma. Bak ben senden büyüküm. Bir ülkeyim. Tamam mı? Buna hep dikkat et. Mesela bak bu İngiltere çok şapşal şapşal ilerlemek için harekete geçiyor. Bak bu İngiltere'yi ben de yeneceğim bir seferde yani. Yani nasıl desem buna savaş açacağım ben İngiltere'ye mesela. Çok haklısın ya ABD. Ben çok yanlış yaptım. Çok özür dilerim. Ama Türkiye ve Azerbaycan'ı sataşmayacağım. Savaş açmayacağım onlara. Diğerlerini açacağım. Senin dediğini yapacağım. Senin saydığın ülkelere saldıracağım sadece. Şunu yapacağım. İlk önce Rusya'ya saldıracağım. Ve Macar İmparatorluğu'nu kuracağım. Yani bunu yapabilirsin. NATO üyesi olan Türkiye ve Azerbaycan sana saldırma. Aslında Azerbaycan NATO üyesi mi değil. Yani sana söyleyeyim yine de onlar birleştiği için sen yine de saldırma.
Ben sana şu zekice planı vereyim mi? Onlara saldırma. Git onların komşularına saldır. Daha iyi bir fikir olabilir. Tamam, sizin dediğinizi yapacağım ABD. Bu konulardan sonra bir savaş anında olan İtalya İspanya'ya saldırmak istiyordu. Ay, İtalya olmak çok güzel be. Hiç kimseye savaş açmıyorum. Uzanıp yatıyorum. Hiç kimseye bulaşmıyorum. Savaş açmıyorum. Sadece şu Arnavutluğa savaş açmak istiyorum. Ya da Moskova'ya mı açsam, Sırbistan'a mı, Hırvatistan'a mı hiç bilmiyorum ya. Hiç kimseye saldırmak istemiyorum. <sighs> Ben bu İtalya'dan bıktım ya. Ben bir imparatorluk kuracağım. Bu imparatorluğu asla bozamayacak. Bunu ona savaş açarak yapacağım. Onu yerde bir edeceğim. Her yerini bitireceğim. Derken Portekiz'in aklına şu fikir geliyordu. Pardon pardon, İtalya'ydı. Ne alakası Portekiz? Ah, şimdi ben bu petrolleri güçlendirmek için bir nereye gitsem, Suudi Arabistan'dakiler olmaz. Irak'a mı gitsem? Irak'ta da bir sürü petroller var. Türkiye'ye gitsem ama Türkiye'de bir sürü Azerbaycan'la birleştiğini duydum. Onlar da, ben de onlara saldıramam. Şimdi ben nasıl bir fikir bulayım? Ülkemi güçlendirmem gerekiyor. Buldum, İspanya. İspanya bana savaş açacaksa ben de onu açarım. Ama ilk önce ben açayım. Onun ne dediğini hiç duymuyorum. Birinci bölüm son.